izleyicilerimiz kanalıma abone olun. Lali dayımız bugün sizi eğlendirdi. Bakınlarıyla. Gördüğünüz gibi burada dağımız var. Darman, darman. Her neyse. Onlar var. Böyle sizi hem müzik saladılar, hem sizi eğlendirdi. İnsanlar. Sağ ol gözəl bala. Qəşəng iştirak etdiyin, qəşəng dedin. Mənim də baxın yağdı. Sağ ol. Sən bizim gələcəyimizsən. Sağ ol. Sağ ol, sən də sağ ol, ol gözəl bala. Dostlar, an nölünü unutmayın və